Yeşilyurt Belediyesi'nin Babalar Günü dolayısıyla yine özel bir etkinliğindeyiz. Yeşilyurt Belediyesi olarak aileyi merkeze alan, çocuklarımızı merkeze alan, konaklarımızla, kıraathanelerimizle, yeşil konaklarımızla yaptığımız bütün etkinliklerde aileyi, çocuğu, değerleri merkeze alan bir politikamız söz konusu. Başkanımızın da talimatıyla her hedef kitlesine dönük bu etkinlikleri arttırarak devam ettiriyoruz. Buradan amaç özelde Babalar Günü olsa da bütün aile bireyleriyle, annesi, babası, çocuğu, dedesiyle bu güzel bir ortamda bu etkinliği gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Çim sahada dilediğince çocuklarımız, geleceğimiz olan çocuklara böyle bir fırsatı vererek gönüllerince, arzularınca koşturmalarını, oynamalarını sağlıyoruz. Bütün çalışma arkadaşlarımıza, ekibimize, Mehmet Çınar'a teşekkürlerimizi bir borç biliriz.